Kazı çalışmalarımız iki bin on sekiz yılından beri devam ediyor. Bu yılda Haziran ayı itibariyle kazı çalışmalarımıza başladık. Müze Müdürlüğü, Kazılar Daire Başkanlığı'nın izniyle Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle devam etmekte kazılarımız. Önceki yıllarda bulduğumuz eşsiz örnekler, güzel örnekler birçok bilim insanının dikkatini çekti lokalitenin. O yüzden de lokalitemize yoğun bilgi gösterdiler. Kendilerini misafir ettik. Özellikle bu sene çok önemli bilim insanları direkt kazı alanımıza girip yerinde engin bilgilerini bizlerle paylaştı. Bu sene Taşhan mahallemizde aslında belli bir seviyemiz yoktu. Bu kadar yoğun bir şekilde gelen bir alanımız yoktu. Bu sene onun tespitini sağladık. Şu an o alanda bulunuyoruz. Yoğun bir fosil buluntumuz var. İç içe geçmiş bağırsak şeklinde dediğimiz yığılma şeklinde bir yerde depolanmış durumda. Örneklerimiz genelde yine üç toynaklı atlarımız var, Hipparion dediğimiz. Probosid dediğimiz e, filin atası olan ailemize ait örneklerimiz var. E, Bovit dediğimiz boş boynuzlara ait örneklerimiz mevcut. E, Rhino dediğimiz gergedan grubuna ait örneklerimiz mevcut. E, yine bu sene yoğun bir e, fosil e, buluntusuyla İnşallah güzel e, ürünler ortaya çıkartacağız. E, bu sene şöyle bir şey yapıyoruz aynı zamanda. E, çıkan fosilleri laboratuvar ortamına zaten taşıyoruz. Ama bu, bu sene aynı zamanda hem laboratuvar hem alan çalışmamızı ortak yürütüyoruz. E, çıkan örnekler e, çünkü çok değerli örnekler. E, aynı zamanda kalıplarını da alıyoruz. E, bu sene öyle bir çalışmamız yürüyor. E, aslında kalıp almamızın en büyük sebebi o. E, tamamen e, görsel olarak insanların e, gözünde canlansın diye direkt ayaklandırmasını e, sağlamak için aslında e, kalıp alma işlemlerine de başladık. O yüzden bu sene böyle bir çalışma yürütüyoruz. Çalışmalar hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim. Buradan e, beklenti büyük. Çünkü korunma durumu, çıkan örneklerin eşsizliği anlamında çok çok beklenti e, yükselmiş durumda. Gelen bilim insanlarından e, söylemleri doğrultusunda artı bizim kendi çalışmalarımız doğrultusunda bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Artı e, lokalitemizin en büyük avantajı tabakası çok belirgin olduğu için e, yaş vermek, yaş tayininde e, bize çok kolaylık sağlıyor. O yüzden tabakamızın çalışması e, yaş anlamında bize doğru verileri verecek bir e, fosil alanımız var. Ve çoğu e, Türkiye'deki veyahut da Avrupa'daki çoğu şeye referans olacak bir lokaliteye sahibiz.
Fırça çok sertleşmiş. Bunu yumuşatalım. Gel.